Anam o ne?
Zincirlemişler Hüseyin abi.
Bu fena, esir düşmüşüz tertibim. Amcan Kızılderililer gibi kafa derimizi yüzecek.
Kapıyı da kilitlemiş, zincirlemiş. Ben ne yapacağım şimdi Hüseyin abi?
Vallahi fena. Bir şaka yapalım dedik. Amcanın ellerine kapanır özür dileriz de senin o Alman yengen yok mu? O affetmez tertibim.
Yaşatmaz vallahi.
Yaşatmaz tertibim. Tutarsa Alman damarı. I. Bak durmayalım buralarda fazla. Yürü. Her an bizi de böyle kelepçeletebilirler. Yürü. Hı.
Konuşmuyor musunuz enişte?
Konuşmuyorum. Bundan sonra da adımımı atmam evlerine.
Helal olsun. Ben de senin yerinde olsam adımımı atmam.
Bizi dinliyor Yusuf abi, yavaş.
Dinlesin valla. Yüzüne de söylerim. Parası başına çalınsın.
Küs müyüz iblis? Selam sabah yok. Ne konuşuyorsun orada?
Ne konuşacak Halil Bey, anlamadın mı? Para istedi, vermeyince senden kötüsü yok.
Ben vermem demedim sultanım. Laf çıkarmayın müşterinin yanında.
Aman istemez istemez. Allah sizin elinize muhtaç etmesin. Yedi kat elden borç isterim daha iyi.
Ne dedin?
Öyle.
Çok dilin uzamış senin.
Aman bırak Halil Bey konuşsun. Alışmışlar devamlı avuç açmaya dilenci gibi ona buna.
Sensin dilenci, ağzını topla. Sen bizimle uğraşmayı bırak da abinin yaptığı rezalete bak.
Aa, ne rezaleti yapmış benim abim?
Daha ne yapacak? Kafayı çekmiş çekmiş, Davut ustalara telefon açmış.
Yapma be.
Sen işine bak işine. Ne olmuş açmışsa?
He, ne olmuş? Rezil. Davut ustaların yanındaki Ayşe Hanım'a ahlaksız teklif yapmış.
Aa, hakikaten rezalet. Yuh.
Sana yuh be. Ne oluyor öyle?
Ne yapmış ne yapmış iblis?
Anla işte baba. <laughs>
Gel beraber yaşayalım demiş Halil Bey kadına.
Eşek! Nerede o? Kırarım boynuzunu.
Hemen dolduruşa gelmesen de Halil Bey, aa, bunların lafına kanıp.
Ne lafı Sultan Hanım, herkes duydu. Davut Usta öldürecek.
Öldürür vallahi, namus meselesi.
Ha, kolay da öyle öldürmek. Sen işine bak bodur.
Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Anam geldi.
Dur orada iblis. Giremezsin bu dükkana.
Ne oldu enişte?
Daha ne olacak iblis? El alemin ırzına namusuna dil uzatmak ha? Tu! Dur orada, kırarım boynuzunu.
Enişte vallahi öyle bir şey yok. Ya bir şaka yapalım dedik.
Sus! O nasıl şaka iblis? Tu! Rezil ettin ailemizi. Müşteriye karşı biz ne diyeceğiz şimdi?
Sen de bir dinle şu adamı Halil Bey. Bir şey anlatıyor bak.
Dinlemem. Karışma sen de Sultan Hanım. Tu!
Nesini dinleyecek artık onun? Puh, rezil. Mahallenin yüz karası. Tecavüzcü sapık.
Yo aslanım o kadar uzun boylu değil. Ağzını topla karışmama.
Yusuf sen de konuşsana. Ne bakıyorsun öyle haberin yokmuş gibi? Sen de orada değil miydin aslanım?
Sen de mi bunlarlaydın?
Evet. iki yüz elli gram pastırmayı kim getirdi oraya? Halil Efendi'nin kesesine bereket diye.
Tu, sen de oradaydın ha? Doğru mu bu?
Tüh Allah'ın cezası budur. Gördün mü Halil Bey? Şurada durmuş bir de bir şeyden haberi yokmuş gibi yapıyor.
Ne yaptın Yusuf abi?
Kıracağım senin de boynuzunu.
Ha? Öyle anlamadan dinlemeden hemen iftira atmayın insanın üstüne aslanım, günah.
Sus! Ahlaksız!
Hayır ama insanın gücüne gidiyor enişte.
Bak hala konuşuyor.
Haksız enişte.
Sen kabahatinle otur. Oh! Rezil ettin bizi.
Vay be bakkal efendi. Sen de bu işin içindeydin ha? Senden korkulur. Puh!